Ya işte size bahsettiğim buydu. Bir türlü gösteremedim.
Hangisi?
Bu bu.
Aa evet güzelmiş ya.
Şu mu?
Ha,
Hı hı.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
çok iyi.
Heh, söyle.
Hı.
Karantina sürecinde bıkmadınız mı? En çok ne özlediniz bu süreçte?
Haklısın vallahi. Evden tıkıldık çıkamadık. Ama ben en çok deniz özledim galiba. Kumsalı, sahili.
Abi boş verin şu kumu güneşi. Ocak başına gidecektik şimdi kebabı. Yedirecektik bu kebabı. Dumanı sinecekti üzerimize.
Aynen.
Yağlı yağlı of ne kadar güzel olurdu ya.
Aynen.
Ya ciddi misiniz? Gerçekten denizi ve kebabı mı özlediniz ya? Ne denizi, ne kebabı. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben en çok çıtır döner özledim. Böyle çıtır çıtır dönerini.
Çok iyi olurdu ya. Aynen.
Of, canım çok çekti şu anda.
Hemen ara.
E hemen ara hadi, ne
Tamam.
Hemen ara.
bekliyorsun?
O zaman her zamanki siparişimizden
Evet
Aynen güzel.
veriyorum.
ama bol soslu olsun.
Tamam, hemen söylüyorum.
Buyurun, acıları ve hüzünleri bir çırpıda dindirebilme ihtimali olan çıtır döner. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Ee, biz dört tane bol soslu, bol mayonezli, bol çıtırlı ama çıtır çıtır
Bence güzel olur.
Çok koysun, çok koysun.
olsun lütfen. Ee, sosu bol olsun özellikle belirtiyorum. Dört e, tavuk menü istiyoruz.
Tabii ki hanımefendi. E, dört tane tavuk döner menü istiyorsunuz. E, başka bir isteğiniz var mıdır? Adres bilgileriniz çıktı, merak etmeyin. Roketten biraz biraz daha yavaş bir hızla size takdim edeceğiz.
Teşekkür ederim. İyi günler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Afiyet olsun şimdiden.
Hemen getiriyorlarmış arkadaşlar.
Süper, harika.
Harika.
Güzel.
Merhaba, hoş geldiniz. Ne kadar hızlı geldiniz, bu kadar hızlı beklemiyordum. Daha telefonu kapatamadım.
Sıradan bir dönerciyiz ama ilk sıradayız hanımefendi, buyurun.
Teşekkür ederim, ellerinize sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun, iyi günler.
İyi günler.